Merhaba herkese. Bugün köy yufkasından gözleme yapımının tarifini vereceğim. Önce sosu için malzemelerimiz: bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tane de yumurta. İyice karıştırıyoruz. Evet, sosumuz hazır. Yufkamızı açıyoruz. Köy yufkasını bütün yufkacılarda bulabilirsiniz. Sosumuzu her tarafına yayıyoruz. Daha sonra katlıyoruz. Burasını da sosluyoruz. Evet, yufkamızı katladık. Tekrardan her katladığımız bölüme soslarımızı yaydık. Şimdi ben peynirimizi koydum. Üstüne birazcık da kaşardan koydum. Çok lezzetli oluyor. Yufkamızı tekrar kapatıyoruz. Pişirmeye hazır. Tavamızı önceden ısıtıyoruz. Teflon tava kullandım ben yapışmasın diye. Birazcık içine zeytinyağı koyuyoruz. Şimdi yufkamızı kızartabiliriz. Yufkamızı yerleştirdik. Şimdi arkalı önlü iyice yufkamızı kızartıyoruz. Yufka gözlememiz hazır. Deneyecek herkese afiyet olsun.